Yayınımdı valla. Böyle İlhan geçen akşam var ya böyle Allah'ım yarabbim böyle çok doğru. Anam benim bir tane meralım var. Böyle motoru indirdi, böyle balonu indirdi yukarıdan. Anam nasıl güzeldi, sağ olsun. Onun da kesesine bereket. Meralım benim. Rabbim daha çok versin. Ama iki üç gündür gelmiyor Meralım. O güne gelir arada. O geldi mi çok büyük gelir. Sağ olsun. Ha ben de böyle tek yaptım mı güzel oluyor işte. <laughs> İyiyim. Teşekkür ederim. Allah Allah, ben bu kızlar nereye gitti? Nurten'im, Merve, Allah Allah. Nereye gittiniz siz? Gülten Mavişim neredesin? Yukarıda mısın sen? Allah Allah. Deniz'i. Allah. Benim bu kızların hepsi gitti. Kız beni niye yalnız bıraktınız siz? Ben beğenmez misin? Kimi beğenmez miyim ki? Düş. Kimi beğenmez miyim? İlhan Yıldız. İlhan Yıldız da çıktı. Yok yemeyeceğim, yesim yok. Aşkım kimi beğenmez miyim inşallah. Nasıl için bir sadık. Ay gerçek mi diyorsun? Ay. Ablam hoş geldin. Ne yaptın geldin? Ne var ne